İstanbul Emniyeti kanser ve nadir hastalıkların tedavisinde kullanılması gerekirken hastane personelleri üzerinden temin edilerek depolanan ilaçların bulunduğu adrese baskın yaptı. Operasyonda on milyon lira değerinde ilaç ele geçirildi.
Hastanelerden kutu kutu ilaç kaçırdılar, yurt dışına üç katına satmak için depoladılar ve polisin takibiyle yakayı ele verdiler. İstanbul Emniyeti Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bu kez ilaç kaçakçılarını takibe aldı. Adres belirlendi, operasyon için düğmeye basıldı. Kaçakçılık suçlarıyla mücadele şube ekipleri hastane personelleri tarafından temin edilen ve bazı ülkelerden kaçak olarak getirilen ilaçların Pendik'teki bir depoda tutulduğunun bilgisini aldı. Bunun üzerine ekipler harekete geçti ve adreste soğuk depolarda da bekletilen toplam on beş bin iki yüz seksen dokuz kutu ilaç bulundu. Bu ilaçların özelliği ise kanser ve nadir hastalık türlerinde kullanılıyor olması ve bu operasyon gerçekleşmeseydi şüpheliler bu ilaçları Mısır ve Suriye gibi ülkelere kat be kat fazlasına satacaklardı.
Nasıl Zula bir şey yöntemleri var mı? Nasıl getirmiş?
on milyon lira değerindeki ilaçların kimi kemikte oluşan tümör tedavisinde, kimi kanser ve türevlerinde, kimi ise hepatit C hastaları için kullanılıyor. İlaçların kutu fiyatları ise altmış yedi bin liraya kadar çıkıyor. Gözaltına alınan iki şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. Şebekenin bağlantıda olduğu diğer kişileri arama çalışmaları ise sürüyor.